Özel hastanede oğluna yanlış teşhis konulduğunu öne süren anne isyan etti.
Dün çocuğum düştüğü için Çiftliköy'de yeni yapılan özel aktif hastanesine getirdim.
İlk muayenede bir şeyi yok denilerek eve gönderilen çocuk sabaha kadar ağrı çekti.
Ortopedi doktorlarından bir tanesi hiçbir şey yok, size nazlanıyor, ağrı kesici bile vermeyin, ilgilenmeyin, umursamayın dedi. Tabii ki doktoru dinlemeyip ağrı kesici verdim çocuğuma ama sabah zor ettik.
Ertesi gün aynı hastanede yapılan kontrolde ise köprücük kemiğinin kırık olduğu ortaya çıktı. Anne yaşananlara tepki gösterdi.
Başka bir ortopedi doktoruna getirdim aynı hastanede. Çocuğumun köprücük kemiği kırılmış. Aldığım tepkiye bakın. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir şeydir ya?
Dün benim oğlum düştü. Akşam.